Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör.
Ben Recep Baltaş.
Bugün sizlerle birlikte Nokia'nın lansmanında Nokia'nın yeni akıllı telefonlarına yakından bakıyoruz. Şu an gördüğünüz şu beyaz şık telefon Nokia Lumia 925 modeli.
Evet Ali, Lumia 925. O zaman teknik özellik tablosuna bir yakından bakalım mı?
Evet, teknik özellik tablosuna yakından baktığımızda gümüş, siyah ve beyaz renklerde sunulduğunu görüyoruz önce. Qualcomm'un Snapdragon S4 çift çekirdekli 1.5 GHz hızında çalışan işlemcisi, 1 GB RAM, 16 GB dahili depolama alanı ve SkyDrive olduğunu görüyoruz. Microsoft'un işletim sistemini kullandığı için, Windows 18'i kullandığı için tabii ki bulut depolama SkyDrive üzerinden oluyor. Ekranına baktığımız zaman 4.5 inçlik AMOLED ve 1280'e 768 çözünürlükte 15'e 9 oranında bir ekran olduğunu görüyoruz. Hassas dokunmatik ekran derken Nokia bunu gerçekten kastediyor Recep. Zira eldivenle bile kullanılabilen bir dokunmatik bu serinin esas özelliklerinden biri. Tabii ki Nokia ve Lumia dediğimiz zaman yeni 925 modelinde öncelikle kasa dikkatimizi çekiyor. 920 ile 925'in temel farkı bu kasada kullanılan yekpare alüminyum gövde. Bu yekpare alüminyum gövdenin arka tarafında da polikarbon bir kısım var. Bu alüminyumda beyazı ve farklı renkleri çok hoş bir tasarımda Nokia bir araya getirmiş. Ve gerçekten benim hoşuma gitti. Sen ne düşünüyorsun tasarım konusunda?
Ali, tasarım gerçekten güzel olmuş. Nokia biraz HTC One'a doğru <laughs> gitmiş yalnız bana sorarsan.
Burada zaten görüyoruz farklı tasarımlar var. 920'ye göre 925 incelmiş. İncelmenin temel sebebi de daha önceden bu kasanın içerisinde kablosuz şarj kiti embedded, yani gömülü olarak geliyordu. Yeni modelde bu gömülü olarak gelmiyor. Arka tarafa takılan bir kapak sayesinde kablosuz şarjı sağlamak mümkün. Bu şekilde oturttuğumuz zaman telefon her yerde kablosuz şarjla birlikte kullanılabiliyor hale gelecek. Ve bu şekilde çıkartması da son derece kolay olacak. Tabii ben de ilk defa çıkartıyorum. Bakalım dediğim kadar kolay olacak mı? Birazcık oradan birazcık buradan zorlayarak çıkartamadım.
Evet, takması kolay ama çıkartması pek de.
Çıkartması birazcık zormuş adaptörü.
Evet. Sanırım önce altı çıkartıp sonra yukarı doğru ittirmen gerekiyor olabilir.
Olabilir Recep. Evet, çıkarmayı nihayetinde başardım. Kablosuz şarj kitini taktığım zaman arka taraftan kurtulur mu diyenler için de soruyu kolay bir şekilde cevaplamış olduk böylece.
Evet.
Dediğim gibi tasarımı çok hoş. 920'de altta olan hoparlör burada arka tarafa taşınmış. Kamera tabii ki dikkat çeken her zaman için Lumia serisinde kamera olacak.
Evet.
Carl Zeiss lens görüyoruz Recep. Burada flash'ı görüyoruz.
Kamera kalitesinin biraz arttığını söylüyor Nokia açıkçası. Bu konuda ne düşünüyorsun Ali?
Nokia 6. bir mercek koyduğunu söylüyor. Gece çekimlerinde ya netlik ya da görüntü kalitesi konusunda bir bozuk paranın iki tarafı gibi hangi tarafa çekerseniz diğer taraf azalır diyor Nokia.
Evet.
Bu yüzden diyor biz buna 6. bir lens daha ekledik. Optik kaliteyi arttırdık. Optik kaliteyi arttırdığımız için de gece çekimleriniz artık çok daha net, çok daha grensiz ve temiz olacak diyor. Tabii ki bunu detaylı incelememizde göreceğiz.
Evet. Bir web performansına bakalım o zaman.
Windows 18 ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Yeni Amber güncellemesi de 925 ile birlikte kullanıcıların hizmetine sunuluyor.
Evet.
Amber'de ne geliyor diyeceksin. FM radyo her şeyden önce. Daha önceki Yonga setlerde kapalıydı. Artık FM radyoda açık olacak. İnternet üzerinden Nokia müzik seçeneğinin yanında kullanılabilecek.
Evet.
Tabii Nokia'nın anlaşması gereği Yandex internet arama motoruyla çeşitli uygulamalarla birlikte geliyor.
Evet, şu an internete bağlı değiliz. Mesela internete bağlanmak istiyorum ben.
Hı.
<clears throat> Hızlı bir şekilde nasıl bağlanabilirim bakıyorum. Mesela şu an bulamadım.
İnternete şu an bağlı değilsek de incelemeye bırakacağız o zaman.
<laughs> Pek bir Windows Phone şey değilim ama.
Lansman şartlarında elimizdeki imkanlara göre bakıyoruz artık.
Evet, o zaman incelemede daha yakından bakarız ürüne. Özelliklerine daha yakından bakarız.
Tabii ki, tabii ki.
Dediğimiz gibi alüminyum gövde, ince bir yapı ve gayet kaliteli bir kamera ile geliyor.
Çok kaliteli bir kasa yapısı var, kamerası var ve kablosuz şarj kiti var.
Evet.
Bütün bunları inceleme dediğimiz gibi beraberce inceleyeceğiz. Technopat.net'te yeni videolarda görüşmek üzere diyorum o zaman Recep.
Kendinize iyi bakın.